Sen anlamazsın sokakların dili.
Evet evet, tam zamanı. Evet evet, tam zamanı. İntikam için geliyor. Hazır mısınız arkadaşlar? Geliyorlar. Onlar geliyor. Onlar geliyor.
Balta bize tılsım, senin korkun benim hırsım. Son şeyin vardı o da kızlığım. Çok iğrenç benim kısmım bro. <laughs> Evet kızdım, kapat siktir kızdım. Silahlarını al, sadece gözlerini kapla. Sokak ilah al, CD bas, ya. Karakteri var, maske yüzü sakla. Kapat diyorsun ama sade boş bu. Oğlum ormanda avlanma. Da burada arama.
I think it's time for a comeback.
Diğeri oradan sıkmıyor. Uf! Çarpmadım ha. Aracın genişliği yüzünden oldu. Abi dur diyorum. Nasıl durayım?
Oğlum durmayın. Durmayın.
Açık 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 açık.
Ya
Ben nasıl öldüm ya? Ben nasıl öldüm?
Birkan sis varsa sislememiz lazım.
Araba geliyor arkanızdan. Arkanız geldi Hasan. Tepe. Tepe. Sağ. Sağ.
Ya ananı sikeyim ya. Of of. Ama dedim çok geç kaldık diye abi ya. Çok oyalandık orada.